24 ekranlarından mutlu akşamlar kıymetli izleyicilerimiz. Ben Furkan Kaya. Brifing Saati ile bu akşam da huzurlarınızdayız. Bu akşam sizlere bir Afrika dosyası hazırladık. Özellikle dünyamızın gerçekten çok ciddi bir jeopolitik fırtına içine girdiği dönemde Afrika kıtasının önemi her geçen gün artıyor. Orta Doğu'yu konuşuyoruz, Türkistan'ı konuşuyoruz, Balkanları konuşuyoruz. Ama işin Afrika boyutu, özellikle Afrika boynuzunda yaşanan meseleler gerçekten çok çok önemli. Bilhassa Rusya, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'in ciddi bir Afrika politikası var. Hatta Rusya'nın Afro-Avrasya diyeceğimiz bir anlayış içerisinde özellikle Avrasyacılık anlayışını Afrika ile beraber eklemleyerek bir politika geliştirmeye çalışıyor. Diğer taraftan Sahel bölgesi, Fransa'nın eski o sömürgeci tarihinden gelen yeniden belki buralarda bir hegemonya kurabilirim, Orta Afrika kuşağında yeni bir belki blok oluşturabilirim düşüncesine karşı biliyorsunuz birçok askeri darbe, ayaklanma ve hala da şu anda Afrika'da sular kaynamaya devam ediyor. Dolayısıyla bu akşam sizlere çok değerli hocamız, özellikle Afrika üzerine yapmış olduğu çalışmalar, Afrika darbe tarihini çok iyi bilen Murat Yiğit hocamızla beraber Afrika'yı değerlendireceğiz. Özellikle Afrika'nın işte yeni dönem jeopolitik fırtına içerisindeki yerini analiz etmeye çalışacağız. Haydi başlıyoruz. Evet, çok değerli Brifing Saati izleyicilerimiz, akademisyen Murat Yiğit, Doktor Murat Yiğit hocamız bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Evet hocam, dediğim gibi Murat hocam Afrika politikaları deyince gerçekten Türkiye'de akla gelen en önemli hocalarımızdan biri. Dolayısıyla Afrika siyasetini iyi anlamak için ve gerçekten Afrika jeopolitiğini anlamak bence bugünkü bu uluslararası ilişkiler düzenini, belki yeni dönem emperyal düzeni anlamak için de bence önemli bir fırsat olacağını düşünüyorum hocam. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Murat Hocam tabii Gazze'yi konuşuyoruz, Suriye'yi konuşuyoruz, işte Türkiye'nin bu jeopolitik fırtına içindeki yerini konuşuyoruz. Ama Afrika'nın önemi hiçbir zaman azalmıyor. Hatta yönetmen arkadaşlarım rica edeceğim, hazırladığımız birkaç bilgisayar vardı, bu anlamda önemli olacağını düşünüyorum. Mesela Babülmendep Boğazı, özellikle bu Husilerin Süveyş kanalı, yani Kızıldeniz üzerindeki etkileri ve işte böyle hazırladığımız, belki hocam siz de göz atmış olursunuz.
Evet.
Özellikle Afrika'nın, Afrika boynuzu, Avrasya'nın. Hocam isterseniz şöyle LED'in önünde konuşalım.
Tabii olur.
Belki daha interaktif olur, daha da anlaşılır olur.
Olur. Hay hay.
Şimdi Afrika boynuzu Avrasya'nın menteşesi diyoruz. Zengin ham madde kaynaklarına sahip diyoruz. İsterseniz hocam şöyle başlayalım. İlk belki bilgisayarda olduğu gibi Afrika boynuzu gerçekten Afro-Avrasya'nın menteşesi mi? Neden bu Afrika boynuzu bizim için bu kadar önemli, Afrika'yı anlayabilmemiz için?
Evet, her şeyden önce şunu söylemek lazım. Afrika boynuzu dediğimiz bölge Bir tarafı Kızıldeniz olan, Süveyş Kanalı üzerinden Akdeniz'e, oradan da bütün dünyaya açılan, diğer tarafından da Çin istikametinde çok geniş bir ticaret yoluna hakim olan bir bölge. Esasen Babülmendep bölgesi, Babülmendep Boğazı dediğimiz boğaz tam şurada Arap Yarımadası'yla evet Afrika'nın kesiştiği nokta olarak tarif edilebilir.
Evet, şöyle.
Şimdi burası neden önemli? Burası şu yüzden önemli. Dünya ticaretinin yaklaşık %60'ı, enerji ticaretinde %7'si civarında bu hattan geçiyor. Babülmendep Boğazı'ndan geçiyor. Tarih boyu çok önemliydi. Yani gerek sömürgecilik zamanında Babülmendep Boğazı İngiltere ile Fransa arasında bir rekabet alanı olmuştu. Orada daha sonra en son tabii ki İngiltere'nin hakimiyetiyle sona erdi ama Fransa'nın da çok önemli toprakları vardı. Mesela Cibuti eski bir Fransız sömürgesi olarak kabul ediliyor.
Evet hocam, işte burada büyük haritamız var aslında. Belki şöyle daha geniş açıdan gösterebiliriz izleyenlerimiz için.
Evet. Tabii olur.
Şimdi Babülmendep dediğimiz yer hocam tam olarak.
Babülmendep Boğazı dediğimiz tam olarak şurası.
Evet.
Yani şurası hem Arap Yarımadası'nın bulunduğu hem diğer tarafında da Afrika kıtasının, işte Cibuti'nin, Etiyopya'nın, Somali'nin bulunduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Babülmendep Boğazı derken. Bugün bu boğaz, tam da onu söyleyecektim. Yani sömürgecilik zamanında çok önemliydi. Çünkü dünya ticaret yolları açısından büyük bir öneme sahipti. Fakat bugün artık güvenlik açısından da Amerika-Çin rekabeti üzerinden düşündüğümüz zaman ekstra ekstra bir öneme sahip oldu. Neden?
Neden? Evet.
Son zamanlarda NATO'nun metinlerinde çok sık görülüyor. Amerika'nın kendi strateji dokümanında da görülüyor. Strateji dokümanında Amerika 2022'de tehditleri çok somut bir şekilde ortaya koymuştu. Çin ve Rusya demişti.
Evet.
Şimdi özellikle Çin konusunda bir hassasiyeti var. Amerika Birleşik Devletleri'nin, yani o ticaret üzerinden yürütülen mücadeleyi başka alanlara da taşıyacağını biz gözlemliyoruz ki biliyorsunuz Tayvan üzerinde bir mesele var aralarında. Orada bir işte karşılıklı olarak askeri bir meydan okuma, bir zıtlaşma söz konusu.
Bir meydan okuma var aslında hocam. Tabii.
Sırf bundan dolayı da metinlerde çok sık geçen bir tabir var. Indo-Pasifik.
Nedir hocam?
Indo-Pasifik dediğimiz bölge esasen bu Hint alt kıtasından tutun da Kore-Japonya bölgesine kadar uzanan geniş bir alanı yansıtıyor.
Yukarıya kadar, evet, evet.
Kavramsal olarak Indo-Pasifik dediğimiz bölge burası. Yani Hint alt kıtasından Pasifik bölgesine doğru uzanıyor. Şimdi burası için bazı kilit öneme sahip noktalar var. Bunların da en önemlilerinden birisi bu Indo-Pasifik'in tam başladığı nokta olan Babülmendep Boğazı.
Babülmendep.
Bu bölgeye Çin'in, Amerika'nın da öyle, Çin'in de öyle ama son zamanlarda Çin yatırımlarını çok fazla artırdı. Burada liman yatırımları var, havalimanı işletmeleri var, lojistik hattını biliyorsunuz, Kuşak ve Yol projesi vardır. Hani çok üzerinde konuşulur.
Çok evet.
Çin'in bir vizyon projesi olarak ortaya koyduğu bir şeydi.
Bir medeniyet projesi olarak da bunu adlandırıyorlar hocam, evet.
Bir medeniyet projesi olarak ortaya koyduğu bir hedef olarak biliniyor. Şimdi mesela oradaki kuşak tam olarak işte o kara hattını tarif ediyor. İşte Çin'in belli bir güzergah üzerinden İstanbul'a kadar.
O zaman orta kuşağı sayabilir miyiz hocam? Orta kuşak yani bizim bu Türkistan'dan geçen değil mi?
Evet, orta kuşak sayılabildiğimiz Türkistan'dan Türkiye'ye doğru uzanan bir hattan bahsediyoruz.
Doğu, evet.
Peki oradaki yol nedir? Yol da deniz yolu.
Heh, yol nedir? Evet.
Evet, o da deniz yolu. O da Çin işte Güney Denizi'nden başlıyor, Hint alt kıtasını dolaşıyor. Babülmendep Boğazı'ndan geçerek Akdeniz'e, oradan da Atlas Okyanusu'na kadar uzanan bir hattı tarif ediyor. Şimdi bu yönüyle çok önemli Babülmendep Boğazı. Burası üzerinde son zamanlarda pek çok ülke politikalarını sıklaştırdı. Burada pek çok yatırım söz konusu oldu. Askeri bir takım angajmanlar söz konusu oldu. Mesela şunu söyleyeyim, Çin'in yurt dışında deniz aşırı bölgelerde işte partnerleri pek çok ülkeyle işbirliği içerisinde ticari işbirliği var. Ama tek askeri üssünü bu bölgede kurdu. Tek askeri üssü Cibuti'de. Cibuti'de bulunan Dorale üssüdür. Bu çok geniş bir üs. Yani 10.000 tane askeri personel bulunduruyor burada.
Ve çok stratejik hocam. Evet.
Esasen evet, esasen burada bir deniz üssü olarak bulunuyor. Çünkü biliyorsunuz 2000'li yıllar Somali korsanlarla geçti hep.
Evet, çok iyi hatırlıyoruz.
Şimdi o tehdidi bertaraf etmek istiyor Çin'in, çünkü Çin'in ticareti için çok önemli bir nokta burası. 1000 kişilik bir üs kurdu fakat burada hava gücü de var, kara gücü de bulunduruyor. Ve burada kalabalık bir şekilde bulunuyor. Cibuti de bunu bir politikaya dönüştürdü. Yani
Hocam çok kısa bir soru, özür dilerim bölüyorum ama Cibuti'deki limanı elde etmek için hocam şöyle söylentiler de mesela ben de bunları birkaç yerde okudum. Çin borçlandırma diplomasi üzerinden Afrika ülkelerinin üzerinden çöküyor gibi kaba tabirle.
evet, tabii ki.
Böyle bir şey söz konusu mu hocam? İlk önce borçlandırıp sonra daha sonra bunları borcuna karşılık, evet.
Şimdi borçlandırma politikası çok çok önemli bir politika. Çin'in Afrika üzerindeki faaliyetleri açısından. Şimdi gittiği yerlerde krediler açıyor, hibelerde bulunuyor, dış yardım faaliyetleri, kalkınma işbirliği faaliyetleri.
Evet, evet.
Bugün pek çok Afrika başkentinde ana otoyolların pek çoğunu Çinliler yaptılar aslında. Yani böyle yatırımları var.
Yolları Çinler yapıyor hocam o zaman Afrika'da.
Evet, yani bunların bir kısmını hibe olarak veriyor, bir kısmını işte kalkınma işbirliği kapsamında yapıyor, bir kısmını da kredi açıyor. Fakat o açtığı kredileri karşılanmadığı zaman, yani o geri ödenmediği zaman o zaman tefecilik başlıyor.
Ödeyemeyecek.
Yani Çin'in böyle bir politikası var. Fakat burada Dorale üssü için böyle bir durum yok. Çünkü tam da onu söyleyecektim. Cibuti bu üs konusunu bir rantiyeye çevirdi. Yani bir rantiye devlet olarak bundan istifade etme yoluna gitti. Ülkede şu anda 7 tane ülkenin 8.si de geliyor. Askeri üssü var. Yani kabaca söylersem yaklaşık işte 50 milyon dolar gibi bir bedel getirirseniz yıllık burada bir askeri üs kurabiliyorsunuz. Yani bunu yasallaştırdılar. Kendileri açısından da çok mantıksız değil. Çünkü tek bir ülkeye bağımlı olmaktansa bütün süper güçlerin içeride olması onlar için daha çok çok fazla etkisi de var.
Tabii ki doğru. Denge siyasetini uygulama şansını elde ediyorlar.
Mesela Dorale üssünün etrafında otoyol inşaatları yaptı, demiryolu inşaatları yaptı Çin.
Mesela Cibuti'nin kalkınmasına da büyük katkısı var. Bunu da görmezden gelmemek lazım. Yani Afrika çünkü kalkınma en önemli gündem maddeleri arasında Afrika için. Şimdi böyle bir ortamda biz de Somali ile bir işbirliği çerçeve antlaşması imzaladık.
Evet, Türkiye'nin, evet.
Yani bu da şimdi Babülmendep Boğazı üzerinden gitmemizin nedeni de bu. Yani burada bu antlaşmanın nasıl bir önemi var, bizim için nasıl bir değeri var, dünya siyasetine nasıl bir etkisi olacak? Aslında bunları konuşmamız gerekiyor. Şimdi onun tarihsel gelişimini çok hızlı bir şekilde anlatabilirim. Yani Etiyopya'nın eskiden beri Kızıldeniz'e ve Babülmendep'e açılma gibi.
Tabii hocam buyurun.
Buradaki haritada görüyorsunuz. Yani bir evet çok şey bir noktada evet.
Çok kritik, evet. Landlocked bir ülke aslında değil mi hocam? Karaya hapsolmuş bir ülke Etiyopya.
Yani çok geniş topraklara sahip ama Kızıldeniz'e açılamıyor. Yani denizlere açılamayınca da bu onun ticaretini ciddi manada etkiliyor. Önünde kendisini engelleyen Eritre gibi, Cibuti gibi, Somali gibi ülkeler var.
Eritre var, Cibuti var, Somali var.
Daha öncesinde Eritre ile mesela Kızıldeniz'e açma denemeleri savaşlara neden oldu. İşte Cibuti ile böyle bir angajmana girdi, yine başarısızlıkla sonuçlandı ve son olarak geçtiğimiz aylarda Etiyopya Somaliland'le bir antlaşma imzaladı.
Evet, bir de öyle bir devlet mi diyelim hocam?
Evet.
Ne diyelim oraya?
Şimdi Somaliland'le ilgili Somaliland'ın statüsü şu.
Devlet de değil. Nedir hocam?
Somali bir federasyon. Önce onu söyleyeyim. Altında bazı eyaletler var. Somaliland'de özerk bir yönetim fakat ayrılıkçı bir özerk yönetim. Yani kendisini uluslararası siyasette farklı konumlandırmak istiyor, hatta tanınmak istiyor.
Merkez hükümeti tanımıyor yani.
<clears throat> Merkez hükümetten kopmak istiyor. Daha doğrusu tanımıyor. Evet, yani tanımadığını söylemek yanlış olmaz. Fakat uluslararası düzende, uluslararası hukukta tanınmanın şartları bellidir. Yani Somaliland bir şekilde hiçbir ülke tarafından tanınmıyor hemen hemen.
Tabii ki.
Ve Etiyopya tarafından da tanınmıyor. Yani onunla anlaşma yaptılar ama resmi olarak tanıdığını söyleyemeyiz. Ama pek çok ülkenin resmi olarak tanımasa bile Somaliland'le antlaşmaları var Afrika çapında. Böyle bir
Hocam o zaman hukuken bu geçerli olabilir mi bu anlaşmalar, tanımadığınız bir ülke yapmış olduğunuz anlaşma?
hukuken sorunlu anlaşmalar olduğunu söyleyebiliriz aslında. Fakat biz siyasi sonucuyla daha çok ilgiliyiz.
Evet.
Orada şimdi Somaliland'le bu anlaşmayı yapıp denize açılma durumu söz konusu olduğunda Somali buna bir karşı hamle olarak güvenli bir aktörü masaya çağırmayı tercih etti. Bu aktör de Türkiye'ydi. Türkiye ile Türkiye-Somali arasındaki işbirliği çerçeve antlaşmasının hikayesi budur. Somali, Etiyopya'nın bu davranışını dengelemek istemiştir. Yapmak istediği şey bu. Bunun için de Türkiye'nin ittifakına güvenmiştir. Son derece önemli bir antlaşma imzalamıştır ki biz uzun zamandır ben Afrika ile ilgili çalışmalarımda hep vurguladığım şey buydu. Yani Afrika'da kalıcı olmak istiyorsak biz mutlak surette güvenlik işbirliğini dikkate almalıyız. Bunu politikamızın bir boyutu, önemli bir boyutu haline getirmeliyiz.
Kesinlikle çok doğru.
Çünkü ticaret yaptığımız ülkeler pek çoğu özellikle Sahra altı bölgede istikrarsız ülkelerdir. Ve bu ülkeler zaman içerisinde yönetim krizi yaşayabiliyorlar, savaşlar yaşayabiliyorlar, iç savaşlar yaşayabiliyorlar. Bizim kendi ticaretimiz, bizim kendi işlerimiz burada aksayabiliyor. Bu Afrika ile olan birlikteliğimize de zarar verecek bir şey.
Dolayısıyla bizim güvenlik işbirliğini çok merkeze koymamız lazım. Tıpkı ticaret gibi görmemiz lazım. Başka kültürel boyutlarda çok önem veriyoruz. Evet, çok da doğru yapıyoruz ama güvenlik konusunu da es geçmememiz lazım. Zaten bizim zirvelerimize baktığımız zaman Afrika ile ilgili yaptığımız 2008, 2014 ve 2021 zirvelerimiz vardı bizim, işbirliği zirvelerimiz. Bu zirvelerden çıkan sonuçlar üzerinden ben bir dönemlendirme yapmaya çalışıyorum. Acizane işte 2008 daha çok hani bizim siyasi diplomatik ilişkilerimizi Afrika ile tekamül ettirme aşamasında olduğumuz bir dönemi yansıtıyor. 2014 Malabo zirvesi, Türkiye-Afrika İşbirliği zirvesi daha çok Türkiye'nin ticari ilişkilerini genişlettiği, ekonomik münasebetlerini güçlendirdiği bir dönemin başlangıcı haline geliyor ve 2021 zirvesinde artık yapılan vurgudan bunu anlıyoruz. Çünkü güvenlik, barış ve istikrar konuları biraz daha ön plana çıkıyor.
Ön plana çıkıyor.
Ne zaman? 2021 İstanbul zirvesinde böyle bir durum, böyle bir tablo ortaya çıkıyor.
Evet.
Bunun da semeresini biz almaya başladık. Yani aldığımız tek yer Somali, Türkiye-Somali çerçeve antlaşması değil aslında.
Evet.
Başka alanlarda da alıyoruz. Fakat bu antlaşma çok önemli bir antlaşma. Çünkü şu anda tam elimizde bir doküman, bir metin, medyaya yansımış bir takım bilgiler dışında çok net metinler yok. Hani maddelerini falan bilmiyoruz ama gözlemlediğimiz kadarıyla Somali'nin münhasır ekonomik bölge olarak tanımladığı alandaki faaliyetlerini, işte petrol arama, enerji üretimi, enerji bulma, balıkçılık, kaçakçılığın önlenmesi gibi konularda Türkiye tam angaje bir şekilde burada faaliyet gösterecek. Burada askeri eğitim faaliyetleri var. Burada doğrudan doğruya üs kurup buranın güvenliğini temin etme yolunda atılacak bir takım adımlar var.
Evet, görüntüler geldi zaten en son bakmış. Evet,
Burada işte o kaçakçılığa yönelik doğrudan müdahale seçenekleri var. Bütün bunlar Türkiye'nin Somali devletinin merkezi otoritesini güçlendirecek ki ben Afrika'da en büyük sorunun bu olduğunu düşünüyorum. Yani Afrika'da bizim muhataplarımızın olması gerekiyor. Şimdi sizin muhatabınızın devlet olarak ülkenin çoğunu kontrol edemediği bir durumda siz aslında bir gerçek bir ilişki kuramıyorsunuz.
evet.
Dolayısıyla burada gerek iç savaşlar, gerek askeri darbeler, bütün bunların azalması için devlet otoritesinin güçlenmesi gerekiyor. Devlet otoritesinin iyi bir noktaya ulaşması gerekiyor. Türkiye'de tam da böyle bir ortak. Türkiye paramiliter gruplarla iş kurmaz, iş yapmaz. Efendim işte bir takım terör örgütlerine destek vermez, başka ülkelerin yaptığı gibi. Efendim devlet dışı aktörleri çok fazla dikkate almaz. Peki Türkiye ne yapar? Türkiye devletlerle münasebet kurar. Onların kapasitesini güçlendirir. Bununla ilgili çalışmalar yapar. Ve nihayetinde de Türkiye o ülkenin devlet otoritesinin, hükümet otoritesinin güçlenmesi için katkı yapmış olur. Savunma sanayi ihracatıyla bunu yapıyor. Askeri eğitimle bunu yapıyor. Başka hususlarda kalkınma işbirliği konularında bunu yapıyor. Hibelerle yine Bunları gerçekleştiriyor. Hakikaten çok büyük bir gayret var. Bir konu daha var bununla alakalı, onu da ekleyeyim.
Aslında evet. Tabii.
Hani belki biraz derinleştirebiliriz diye.
Hocam zamanımız azaldı bayağı.
Öyle mi? Ha tamam, ben böyle daldım gidiyorum.
<laughs> Bir şey yok. Buyurun hocam. Hatta ben yönetmen arkadaşımdan bir önceki ledimizi rica edeyim.
Yani evet.
Siz buyurun hocam, buyurun.
Şöyle yani şimdi mesela bu antlaşmanın şimdi tabii kısaca geçtik ama mesela Etiyopya ile Türkiye ilişkileri nasıl etkileyeceğine dair soru işaretlerinden söz ediliyor. Şimdi evvela şunu söyleyeyim, yani Etiyopya dediğiniz ülke esasen kendisi de bir ayrılıkçı bölgenin, yani Tigray'ın saldırısı altında bir otoritesi var, hükümet otoritesi var. Bunun ortadan kalkması için, orada da devlet otoritesinin güçlenmesi için Türkiye silahlı insansız hava aracı verdi Etiyopya'ya ve çok büyük bir askeri başarılar silsilesinin başlangıcı oldu bu. Yani askeri etkinliğini ciddi şekilde artırdığını biz görüyoruz Etiyopya'nın. Şimdi bir tarafta Etiyopya, Türkiye ile askeri münasebetleri var. Kendi istikrarı için Türkiye ciddi katkı yapıyor. Diğer tarafta Somali var. Böyle bir durumda Etiyopya'nın ben Türkiye ile karşı karşıya gelmeyeceğini düşünüyorum.
Aslında biraz devlet hakkı, real politikadan hareket etmek zorunda değil mi hocam?
Evet, tabii ki öyle. Çünkü nihayetinde onların tedarikçisi de biziz yani. Bunu söylemeye çalışıyorum. Onların tedarikçisi de biz olduğumuz için bizimle karşı karşıya gelmeyi düşünmeyeceklerdir.
Çıkarları için.
Ayrıca mesela işin Mısır boyutu da gündeme geliyor.
Kesinlikle.
Ya Mısır mesela bu konuya nasıl yaklaşıyor? Mısır Etiyopya ile arasındaki su sorunundan dolayı ben Türkiye'nin tarafında kalacağını düşünüyorum. Dolayısıyla özetlersem bölgesel olarak bu antlaşmanın Türkiye'ye getireceği bir olağanüstü bir maliyet yok.
Rönesans Barajı mevzusu değil mi?
Olağanüstü bir yük yok. Yani kendi sahadaki operasyonu dışında tabii, yani onun getireceği maliyetler başka. Getirisi de çok fazla olacak bunun. Çünkü bir ortaklıktan söz ediliyor. Asıl tehdit nerede ortaya çıkıyor? Tabii ki uluslararası ortamda çıkıyor. Yani daha güçlü aktörler, yani Amerika gibi, Çin gibi, Fransa gibi aktörlerin devreye girmesiyle belki bu antlaşma, evet, bu antlaşmayla ilgili bazı sorunlar ortaya çıkacaktır.
Nitekim de giriyorlar hocam işte mesela.
Yoksa bölgesel olarak Türkiye herhangi bir tehdit altında olduğunu ben düşünmüyorum. Çözülebilir şeyler olduğunu düşünüyorum ama uluslararası güçlerle burada mücadele etmek, onların bir takım meydan okumalarına göğüs germek zorunda kalacağız diye düşünüyorum.
Tabii hocam şimdi burada tabii vaktimiz azaldı, keşke biraz daha olsa detaylandırsak ama kısaca hocam hani spot olarak sizden belki böyle manşet cevaplar isteyebilirim. Şimdi Çin, Rusya ve Amerika, hatta Avrupa, işte Fransa diyoruz, geleneksel sömürge ülkesi.
Evet.
Burada işte ben tarihsel olarak vardım, hala olacağım ama bir işte Kenyalı yetkili yanlış hatırlamıyorsam ya da Nijeryalı onu kovmaktan beter etti. Yani artık sizin döneminiz bitti gibi hatırlarsınız belki hocam, bir açıklaması olmuştu.
Evet.
Hatta Wagner güçlerinin özellikle Rusya'daki Prigojin döneminde ciddi faaliyetleri vardı özellikle Sahel bölgesinde, yanlış hatırlamıyorsam hocam.
Tabii tabii evet. Ya bu yeni darbe olan yerlerde işte Mali, Nijer ve Burkina Faso zaten öne çıkan, evet.
O darbeler zinciri olduğumuz dönemde. Peki hocam böyle toparlamak gerekirse bu Afro-Avrasya denilen bir anlayış sizce geçerli olabilir ya da çok devasa bir coğrafyadan bahsediyoruz tabii. Yani bunun birlik olması çok çok zor. O zaman bunu belki ticaret yollarıyla eklemlenecek bir yeni bir vücut mu oluşuyor acaba dünya? Yeni bir dünya adası mı oluşuyor? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, ittifaklar yeniden şekilleniyor. Yani tam manasıyla yeniden şekillenmesi için işte biz uluslararası ilişkilerde nasıl anlatıyoruz? İşte hegemonik istikrar teorisi konuya nasıl yaklaşır? Yeniden büyük bir savaş olması gerekir.
Evet, evet.
Yani düzen değişmeyecektir ama aktörler değişecektir. Yani biz bunu bu şekilde anlatıyoruz. Gerçekten de böyle. Yani çok büyük bir çatışma ortamının, çok genel bir çatışma ortamının, büyük güçlerin dahil olduğu bir savaşın belki de ortaya çıkması gerekiyor aslında tam manasıyla aktörlerin değişimi için. Fakat bugün de bir değişim dönüşüm olduğu da göz ardı edilebilir bir şey değil.
Yadsıyamaz, evet, evet.
Şimdi bu Sahel bölgesinde oluşan şey bir yarık. Yani Fransa'nın Afrika politikası için ortaya çıkmış bir yarık. Çünkü çok güçlü bir bağımlılık söz konusuydu Fransa ile bu ülkeler arasında. Bu bağımlılığın neticesinde Fransa çok büyük imtiyazlar elde ediyordu. Şimdi bugün artık bunu elde edemiyor.
Hocam istersen şöyle yerimize geçelim daha rahat.
Evet. Bugün artık bunu elde edemediğini görüyoruz. Neden? Çünkü Nijer, Burkina Faso ve Mali'de artık kendi bağımsızlıkları adına adım attıklarını, bunun için işte kendi partnerlerini kendilerinin seçebildikleri bir ortama gelindiğini biz görüyoruz ki son dönemdeki en önemli gelişmelerden bir tanesi Nijer'in, ki Nijer bu konuda çok önemlidir. Mesela Mali ve Burkina Faso geçmişte sosyalist tecrübe yaşadığı için Batı ile sorunlu dönemleri olmuştur ama Nijer'in hiç böyle bir dönemi olmadı. Yani bu Nijer için yaşanan şeyler çok kıymetli, çok ilk işlerdir, onu söyleyeyim.
Bir devrim niteliğinde belki değil mi hocam?
Evet, yani şimdi Nijer son dönemde geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri ile yaptığı askeri işbirliği antlaşmasını iptal etti. Son dönemde en çok konuşulan konulardan bir tanesi bu. Daha önce de Fransa ile olan münasebetlerini koparmıştı. Yani diplomatik misyonlarını göndermişti, anlaşmaları iptal etmişti. Bunlar çok önemli şeyler çünkü Nijer Fransa'nın uranyum deposuydu. Yani uranyumunun %2'sini oradan temin ediyordu.
Tabii onda özel bir şey de vardı, evet, yeraltı kaynakları bakımından.
Şimdi bugün Amerika ile de ilişkilerini bozdu. Bozma nedeni de şu, aslında öyle bir niyetleri yoktu. Fakat Afrikom'un komutanı Langley, General Langley hiç haber vermeden, yani bir diplomatik teamüllere aykırı, prosedürlere aykırı bir şekilde kalkıp Nijer'e geldiği için Nijer hükümetini kızdırıyor. Kızdırdığı için biz burada sömürge ülkesi değiliz deyip anlaşmaları iptal ediyorlar. Peki bu niye önemli? Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki en önemli üslerden birisi Nijer'de, Agadez'de.
Bir insansız hava aracı üssü.
Çok önemli.
Bütün şeyi kontrol eden bir, bütün bölgeyi kontrol eden bir üs olduğunu biz söyleyebiliriz. İnsansız hava araçlarıyla, onlarla yapılan keşif ve gözlem uçuşlarıyla kontrol ettiğini söyleyebiliriz. Geçmişte de mesela Liberya'da bu önemde bir üssü vardı. Liberya'da, Monrovia'da Soğuk Savaş boyunca kullandığı, bizim bugün GPS teknolojisi olarak bildiğimiz teknolojinin atasını orada kullanıyordu. Omega üssü diye bir üs. Bütün küresel çapta dinlemeler yapabildiği bir üsten söz ediyorum. En önemli, dünyadaki en önemli istihbarat üssü Liberya'daydı.
Tam istihbarat üssü hocam.
Evet, 2000 personeli falan vardı. 1990'da iç savaş çıkınca ve soğuk savaş bitince orayı tahliye ettiler. Şimdi benzer bir durum da burada var. Yani Nijer'de Agadez'deki bu üs son, son derece önemli bir üs. Bir <clears throat> istihbarat üssü olarak da kabul edilebilir. Çünkü neticede insansız hava araçları kullanılıyor. İşte hedef tespit ediliyor falan. Şimdi bu karar alındıktan bir gün sonra Nijer'in 23 tane askeri bir operasyonda, bir terör operasyonunda öldürüldüler. Bunun mesela Amerika ile ilişkili olduğunu düşünüyorlar. Yani biz bu kararı aldık, peşine teröristlere bir takım istihbarat bilgileri ulaştırıldı. Dolayısıyla bu saldırı gerçekleşti gibi bir kanaat de var içeride. Bu tabii onların bağımsızlık duygularını perçinliyor, pekiştiriyor. Fakat nihayetinde bu zamana bağlı. Yani gerçekten bunun sürdürülebilir olması önemli. Yani bağımsız olmak bir süreçtir biliyorsunuz. Yani özellikle böyle sömürge sonrası devletler için bağımsız olmak bir süreç.
Tabii ki hocam, tabii.
Ya bu süreçte başarılı olup olmaları için de kalıcı bir takım şeyler yapabilmeleri lazım. Bugün için önemli olan şey kendi ortaklarını kendilerini seçebiliyor olmaları ki işte
İşte hocam bağımsızlık dediğimiz mesele de bu aslında. Evet.
geride bıraktığımız süreçte bu yoktu Afrika'da. Sahra altı Afrika'da özellikle olmadığını söyleyebiliriz.
Evet hocam. Gerçekten hocam çok güzel bir yayın oldu. Hızlı bir yayın oldu. Ama Afrika gibi devasa bir kıtayı hocam böyle yarım saat sığdırmak da çok çok zor.
Evet. Çok zor gerçekten. Yani uzun uzun yayınlar gerekiyor Afrika için.
Onun için işte hocam inşallah tekrarlarız güzel yayınlar. Her seferinde başka bir yönünü ele alırız ve çünkü dönüp dolaşıp hocam bir bakıyoruz yine Afrika'ya iplikler düğümleniyor ve emperyal güçlerin bir şekilde yeni bir Afrika siyaseti oluşmaya biz de zaten bir
Evet, doğru. Gazze'yi de etkiledi mesela. Güney Afrika konusu önemliydi yani.
evet. İşte, mesela Gazze meselesi Afrika, Güney Afrika tam bu işin göbeğinde.
Evet.
Türkiye'nin <clears throat> ciddi bir siyaseti var. Bunu da hocam inşallah ayrı bir programda değerlendiririz hocam. Ayaklarınıza sağlık hocam. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ben de. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Ayaklarınıza sağlık. Evet kıymetli Brifing Saati izleyicilerimiz, belki de en güzel söz Kenya'nın kurucu lideri Jomo Kenyatta'nın söylemiş olduğu sözlerdi. Emperyalistler, sömürgeciler bizim topraklarımıza geldiği zaman bizim elimizde İncil, bizim elimizde topraklarımız, onların elinde İncil'leri vardı. Fakat bir gözümüzü açıp kapadık, bir baktık ki bizim elimizde İncil, onların elinde bizim topraklarımız var. İşte bu emperyalizm dediğimiz şey belki de böyle bir şey. Bizlerden bu akşam bu kadar. Bir sonraki Brifing saatinde buluşmak dileğiyle hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Hoşçakalın.